Merhaba çocuklar, benim adım Selim. Bu disko arabası. Onun tekerlekleri yanıyor. Bu da kırmızı araba. Bu da sarı araba. Bu arabaları yarıştıracağım. Ama bana bir tane arkadaş lazım. Buldum. Pepee'yi çağıracağım. Pepee, Pepee gelir misin?
Geliyorum Selim. Bu arabalar ne kadar güzel Selim. Bunlarla ne yapacaksın?
Bunları yarıştıracağım Pepee.
O zaman ben de yeni arabamı alıp geleyim Selim.
Tamam Pepee, seni bekliyorum.
İşte geliyorum.
Wow, ne kadar güzel araban var. Hadi gidelim o zaman yarışmaya.
Hadi Selim, arabanı seç yarışalım.
Tamam, sarıyla yarıştıracağım. Hazır mısın Pepee?
Hazırım, hadi yarışalım.
Şimdi bu arabayla yarış yapacağız.
Hadi yapalım.
Pepee, hazır mısın?
Evet, hazırım. Bakalım bu otların arasından kim çıkacak?
Gördün mü Pepee? Benim arabam çıktı. Wow, nasıl bu burada gidiyor? Hadi Pepee, ben yoruldum. Gidelim artık.
Tamam Selim, hadi gidelim.
Uf, ben çok yoruldum. Arkadaşlar, beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.